Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bu sabah yine Mustafa'nın yaramazlıklarıyla güne başladık. Çamaşırları yine yere mi döktün bir tanem sen? Nasıl da mutlu yaptı yaramazlıktan. Burada da ne varmış? Günaydın Mintik. Burada mı uyuyorsun sen? Görmesek üstüne basacağız ama. Sen Mintik'le mi uyudun bugün? Gel önce şu senin dağınıklığını toplayalım, sonra üstünü giyindirelim. Bak katladıklarımı dağıtma. Bu dolaplara da birer kilit almak lazım artık. Mintik kafan sıkışacak. Mustafa kapakları açıyor, Mintik içine giriyor, sonra Mintik'i arıyoruz. Bak. Gel buraya bakayım, üstünü değiştireceğiz senin. Bu üstüne ne döktün sen yine? Bak senin topun da oraya kaçmış. Mintik de şuradaki topla o kadar yaramazlık yaptı ki gece çok ses çıkarttı. Ben de bu topu arıyordum. Hiç yerinde durmuyor ya üstünü giyindirirken. Bak sen giymezsen Mintik'e giyindiririm senin kıyafetlerini. Görev başarılı. Giyindirdim seni artık. Mintik yanında olunca ne kadar mutlu. Evdeki herkes seni çok seviyor Mintik. Ve sen çok özel bir kedisin. Mustafa'yı artık böyle yer yatağında yatırıyorum. Ben çünkü beşiğine yatırdığım zaman beşiğinin bu kenarlarından bacaklarını sarkıtıyor. Mintik de buradan ta şuraya kadar atlayabiliyor artık. Yerlerde yuvarlana yuvarlana büyüyecek bu beyefendi herhalde. Mustafa uyuyor mu yoksa? İkiniz de bugün çok enerjiksiniz. Hadi kahvaltıdan önce biraz oyun oynayalım. Hemen oyuncak torbamızı alalım. Gelin bakalım neler varmış bu torbanın içinde. Çıkartalım. Bakın ikinizin de çok seveceği bir oyuncak. Mustafa'nın dikkatini şu atari de çok fazla çekiyor. Eline telefon yerine bunu veriyorum. Gelsene Mintik sen de. Biz seninle beraber oynarız diye çıkarttık ama bunları. Sen bize katılmıyorsun kızım. Ben şimdi Mintik'in neyle oyun oynayacağını biliyorum. Elimde ne var benim? Vereyim mi sana bunu? Bununla oyun oynamak ister misin? Al. Şimdi Mustafa burada oyun oynarken ben de gidip ona kahvaltı hazırlayayım. Nereye geliyorsun sen anneciğim? Hadi gel, kahvaltın da hazır. Ben de seni almaya geliyordum. Bundan artık ayağa kalkmaya başladın sen. Şu ocağa bakın. Ayağa kalkmak için neler yapıyor. Şimdi daha güvendesin. Kahvaltınız geldi. Hemen sana kaşık alıp geleyim ben, bekle. Sıcak, elleme. İki dakika boş bırakınca ne yaptı? Yumurtasını yere atmış. Mintik de hemen yiyor. Hemen yenisini hazırladım Mustafa'ya. Bugün Mustafa'ya yumurtanın beyazını tattırıyorum ilk defa. Çok fazla vermeyeceğim çünkü yumurtanın beyazı alerjik bir besin. Ama doktor birazcık tattıralım, alerji yapıp yapmadığını test edelim dedi. Çünkü Mustafa'nın birçok şeye alerjisi var. Yavaş yavaş bu alerjik besinleri test edip not alıyoruz. Mustafa'ya ona göre de bir tedavi uygulanacak. Bunu da al, bu kadar yeterli. Minti'yi de çıkarttım ya, bağırıyor kapıda. Ne oldu kızım? İki dakika kapılar hiç kapalı kalmayacak bunun da. Yerdeki yumurtayı arıyor hala. Kaldırdım onu ama. Hadi gel seni arabana bindireyim, birazcık turlayalım. Mustafa bunun sesinden korkuyordu. Hala korkuyor mu acaba?
Anneciğim niye korkuyorsun ondan ama? Tamam, basmayacağım bir daha. Gel gel. Mustafa'yı uyutmuştum. Geldiğim zaman onu bu şekilde gördüm. Maalesef ki yumurtanın beyazı alerji yapmış. Uyutmadan önce böyle bir şey yoktu. Yaklaşık yarım saat içinde yüzü bu hale geldi. Ben de Mustafa'nın doktorunu aradım hemen. Doktoru da birazcık gözlemlememi söyledi. Eğer ilerleme olursa hastaneye götüreceğim onu. Hiç beklemiyordum ya. Normalde ilk doğduğu zaman alerji testi yapılmıştı ve yumurtanın beyazı yazmıyordu bu alerjiler arasında. Mustafa uyandı. Mintik'le karşılaştılar. Mintik nedense gidip Mustafa'nın bacağını yalamaya başladı. Ben de yüzünü görür yüzüne bir tepki verir falan diye düşünmüştüm ama yüzüne hiç dikkatini çekmedi. Mintik niye bacağını yalıyorsun çocuğun? Mustafa'nın doktoru tekrardan aradı ve yüzüne soğuk uygulamamızı söyledi. Yanaklarında iz ya da yanma olmasın diye. Böyle yanaklarını birazcık sürsem. Böyle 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 böyle. Evet arkadaşlar, Mustafa'nın alerjisi yavaş yavaş geçmeye başladı. Buralarda falan daha fazlaydı. Birazcık azaldı. Umarım böyle bir şey bir daha hiç başımıza gelmez. Ve bu videomuz da buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.